Yardımcı Okul'dan herkese merhabalar. Bugünkü anlatacağımız konu Pentago'da taktikler. İşte Pentago oyunumuz, işte on sekiz tane bilyemiz, siyah bilyemiz, on sekiz tane beyaz bilyemiz arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar başlama taktiklerini anlatıyoruz. İlk başta hedefimiz başlayan kişi sen olmalısın. Yani siyah başlıyorsa o siyahı sen almalısın. Bazen yazı tura, bazen elimizde saklayarak bunu karşı tarafta rakibiyle belirleyip siz başlayacaksınız. Birinci avantajımız siyahın başlaması. İkinci avantajımız arkadaşlar orta yerleri almak. Orta yerleri almak. Bir diğer avantajımız arkadaşlar, bir eğer biz burayı işgal ediyorsak, bu orta yerleri işgal ediyorsak, bizim orta şuraya koyduğumuz zaman komşu ortaları almak. Onu söyleyeyim. Çapraz kom öyle, öyle, o kadar önemli değil. Önemli olan komşu ortaları almak. Bir diğerimiz arkadaşlar burada herhangi bir komşuyu üçlemek. Yani herhangi bir komşuyu üçlemek. Herhangi bir komşuyu üçlemek. Arkadaşlar çok önemli.
Evet.
Üçlediğin zaman, karşı tarafı ikilediğin zaman artık hiçbir rakip seni yenemez arkadaşlar. Şimdi oynayacağız Selahattin Hocam'la. Bunu kısa ve öz bir şekilde göstereceğiz. Selahattin Hocam siyah olsun, ben beyaz olayım. Buyurun Selahattin Hocam.
Evet. İlk önce e, ortayı alıyorum e, ve doksan derece çeviriyorum. Rakip e, rakip karşıyı alması seni sadece sağa sola yönlendirir ve sağa sola oynamak, yani yatay ve dikey e, beşli yapmaya çalışmak aslında büyük bir avantajdır.
Ben de ortaya aldım arkadaşlar. Evet.
Çünkü alternatifleriniz daha fazladır.
Evet. Evet, dezavantajı söylüyorum arkadaşlar.
Bir.
Direkt ortadan çapraz yapmak bir dezavantajdır. Ancak hemen yanında yapmak bir avantajdır. Hemen şurada yapmak bir avantajdır. Diğerleri arkadaşlar ortadan yapmaya çalışmak dezavantajdır. En güzel avantaj da dikey ve yatay olarak onu yapmaktır arkadaşlar. Buyurun hemen diğer hamlesi.
Evet. Ben şimdi e, ikinci hamlemde e, bunun yanına koyarsam rakip benim e, diğer ortaları e, kapatır ve benim beşli yapmam engellenir. Bu yüzden de ikinci bir tane ortayı e, almam, kapatmam gerekir.
Evet, komşu ortaya aldı. Ben de komşu ortaya alıyorum. Hamlemi yapıyorum arkadaşlar.
Evet, farz et ki rakibiniz ilk önce ortayı değil de kendisi üçlemeye çalıştı.
Evet, kendisi üçlemeye çalıştım.
Üçlemeye çalıştığı zaman biz üçüncü taşımızı buraya koyduğumuz zaman bunun karşısında hiçbir şekilde en fazla dört olabiliyor. Hiçbir şekilde beş olamadığı için o üçlemenin avantajı yok. Önce o ortadan başlamak e, iki taraf için de çok büyük bir avantajdır.
Evet. Başta anlattığım o on iki saniye çok önemli arkadaşlar. O on iki saniyede anlattığım ortaları almak, buraları üçlemek için önce ortaları almak lazım. Ve komşu orta olmasına da dikkat etmek lazım. Buyur hocam. Diğer hamleniz.
Evet. E, diğer hamlem e, Üçlemek için ilk de
Evet, üçlemek için hamle yaptı arkadaşlar. Ben, ben de üçlemek için hamle yaptım diyelim ki.
evet, rakibin e, hamlesini durdurmak e, değil de geriden sonradan başlayan rakibin hamlesini durdurmak değil de kendi hamlesini yapmaya kalkarsa her zaman kaybeder. Şimdi
Evet, şu anda ben kaybedecek bir hareket yaptım arkadaşlar.
şimdi üçlediğim zaman üçlediğim zaman büyük bir avantaj elde etmiş olurum ve e, çevirdim.
Ben burayı üçlü engellemek lazım.
E, bu üçlemeye karşı iki, iki elde ettiğim zaman her zaman birbirini tamamlar.
Artık arkadaşlar bunu engelleme şansım yok ama şurayı ikili, ikiliyi engelleyebilirim artık. Biraz önce üçlüyü engelleyemedim ama ikiliyi engelleyebilirim. İstediğim şeyi çevirebiliyorum. Evet hocam.
Çevirdiğim zaman ben hamlemi koyduğum zaman buradaki üçlüyü önce elde etmiş olduğum için e, direkt beşliğe e, ulaşmış oluruz.
İçin. İşte arkadaşlar oyunu kazanmış oldu. Buradaki avantaj neydi arkadaşlar? Selahattin hocam siyahla başladı. Hamlesini ortalara yaptı. Sonra buraya üçlü ve ikili yapmaya çalıştı. Ve oyunu bu şekilde kazanmış oldu.
Eğer sonra başlıyorsanız e, rakibinizin hiçbir şekilde yan yana üç taşının olmamasına e, sağlamaya çalışın.
Evet arkadaşlar.
Eğer önce başlıyorsanız üç, üçlemeye çalışın, karşısına ikiyi mutlaka her zaman bulursunuz.
Evet, taktiğimiz kesin tutuyor arkadaşlar. üç tanesini yan yana getirmemeye çalışacağız rakibinin. Ve ortada çapraz yapmamaya çalışacağız dezavantaj olarak. Biz sonradan başlasak bile, beyaz misket olsak bile bu misketi bunun engellemeye çalışacağız. Bir ön, biraz önce Selahattin hocam şuraya koydu, koymadan önce buraya koyup bu üçlüyü engelleyecektim. Selahattin Hoca bu sefer de buradaki üçlüyü deneyecekti. Ben yine bunu engelleyecektim. Ama sonuçta her engellediğimde ilk başlayan kişi yeniden avantajlı.
Farz et ki ilk üçü elde eder.
Evet, avantaj elde edecekti. Kesinlikle bir şekilde bir üçlüyü elde edecekti. Şu anda buraya koyduğu zaman ben burayı engellesem Selahattin hocam buraya üçlü yapacaktı.
Evet. Bu şekilde devam edelim.
O yüzden ilk başlayan ne yapacaktı arkadaşlar? Her zaman üçlüsünü tamamlamış olacaktı.
Evet. Şimdi istersen bir hamle daha yap. Bu, bu şu üçlünün ikinci bir avantajını görelim. Ee, hamleni yap.
Evet, mesela ben şurayı kapatayım. Evet.
Orayı kapattınız.
Şöyle çevirdim. O zaten kendisi oldu. Ya da şurayı çevirdim. Evet hocam.
Ben şimdi üçlünün karşısına bunu getirdiğim zaman e, direkt üçlü ve ikili bir araya çok rahat geliyor.
Bakın arkadaşlar. Şuraya da koyabilirdi arkadaşlar.
Çünkü üçlü, ilk üçlüyü elde etmek,
Bak buraya koydu. Evet, ilk üçlüyü elde etmek her zaman için avantaj.
evet.
Bakın görüyorsunuz arkadaşlar. Her halükarda buraya da koysa, buraya da koysa ne yapıyor arkadaşlar? Beşli yapabiliyor. Bakın buraya da koysa yine beşlisini ne yapıyor arkadaşlar? Yapabiliyor arkadaşlar. Buraya koyduğu an çevirdiği zaman beşlisini iki türlü yapabiliyor.
Evet.
Neden yaptı bunu? üç ve iki olduğu için. üç bakın.
Evet.
Yardımcı okul personeli. Unutma.
Evet.
üç iki. üç iki yapmaya çalışıyor.
Belki rakibimiz e, çapraz e, buraya koyup hamlesini yapmak istedi ama e, biz bir hamle önde olduğumuz için bir hamle önde olduğumuz için e, ve hem e, bu durumda e, bağlantıyı koparırız hem de e, önce beşliği yapmış oluruz.
Evet, tamamladık. Evet, ilk saniyelerde anlattığımız şeyi özetliyoruz. İlk başlamak avantaj. Ortaları almak, orta çapraz yapmaya çalışmak dezavantaj.
E, yatay ya da dikeyde beşli yapmak avantaj. Ortaları almak zaten avantaj. İlk hedefimiz o olacak. Ortaları almak olacak. Arkadaşlar bu şekilde Yardımcı Okul size PENTEGO oyununun taktiklerini bu şekilde özetledi. Ee, bir taktik var mı Serhat Hocam, başka bir şey?
E, bundan sonra rakiplerinizi e, oynarken e, öncelikle rakibin üçlememesini, e, önce başlıyorsanız ilk üçlemeyi siz mutlaka yapın. Üçlemenin karşısına da ikiliyi bir şekilde getirirsiniz. E, bu e, yan e, yatay olarak olur e, veyahut da e, kenar e, üçlülerden olur. Kenar üçlüye kenar ikili olur.
Evet. Üçlü ve ikili e, arkadaşlar tamamen rakibin üçlü ve ikili yapmasını engelleyeceğiz. Teşekkür ediyoruz. Yardımcı Okula abone olmayı unutmayın. Selahattin Hocam ilk, ilk öğretim dünyasında yanımda. O da güzel bir kanalı var. Ona da üye olmayı unutmayın. Size kolaylıklar diliyorum. E, Reversi'de görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.